Şu an biz adayımızla birlikte U dönüş yaptığımız noktaya doğru gidiyoruz. Otomatik vites araçtayız. Fatma ile birlikteyiz. Nasıl gidiyor eğitimler Fatma?
İyi gidiyor hocam.
Memnun muyuz eğitimlerden?
Aynen.
Tavsiye ediyor musun çevrendekilere?
Aynen hocam. Tabii ki de.
Evet, şimdi köşeye geliyoruz. Bakalım Fatma nasıl dönüş yapacak? Çalışmasını yaptık. Evet, sinyalimizi verdi. Güzel. Evet, güzel. Gazdan çekti ayağını. Ve burada bir tur. Ekranı görecek şekilde dönderdi. Bekliyor. Aracın önü döndü ve direksiyonu serbest bıraktı. Sen bir harikasın.
Teşekkür ederim hocam. Sizin sayenizde aynen.
Anladık nasıl olduğunu dönüşün.
Sizin sayenizde aynen hocam.
Müthiş. İnşallah sınavında da başarılar diliyorum.
İnşallah. İnşallah hocam.
Azmin elinden.
Hiçbir şey kurtulmaz.
Evet, başarılar.
Sağ olun hocam.